Gerçekten çok önemli bir problemimiz var Niğde'de. Bizim şehrimizde had safhada bir trafik cezalarında artma var. Esasında bu artmanın sebebini biz şehirdeki otopark probleminin ve yolların darlığına bağlıyoruz. Yani ortada bir problem var ve bu problemin tek sorumlusu vatandaş değildir diye düşünüyorum. Adeta vatandaşlarımız bize trafik cezalarından illallah ettiklerini söylüyorlar. Yani bu konuda biz yetkilileri biraz daha müsamahakar olmaya davet ediyoruz. Vatandaşımızın zaten ekonomik problem yaşadığı, geçim zorluğu yaşadığı bu günlerde trafik cezalarının kat be kat arttırılarak bir de bunun üstüne üstlük adeta memur arkadaşların da sanki bir maharetmiş gibi her gördüğü hatayı cezalandırmak suretiyle makbuz keserek vatandaşa yansıtması vatandaşta bir infiale sebep olmuş durumda. Elbette ki kuralların efendim uygulanması gerekiyor ama trafiğin akması için. Ama şimdi siz iki şeritli bir yol imarı vermişsiniz. O iki şeritli yolun etrafına sonradan biner metrekare, ikişer bin metrekare dükkan ruhsatları vermişsiniz. Büyük büyük devasa mağazalar ruhsatı vermişsiniz. Alışveriş merkezi ruhsatı vermişsiniz. Ve insanlar buralara akın ediyorlar. Yani kısa süreli de olsa efendim dörtlüsünü yakıp bir şey almak zorunda kalıyorlar. Ya da bir şekilde girip çıkmak zorunda kalıyorlar. Yani o esnada oradan geçen memur arkadaşların bunu bir efendim tabiri caizse böyle pusu atmak gibi algılayıp hemen orada ceza kesmesi, hemen vatandaşı orada cezalandırmasını doğru bulmuyoruz. Yani şimdi bu caddelerin darlığının sorumlusu vatandaş değil ki. Bu otoparkların olmayışının sorumlusu vatandaş değil ki. Bir de şu açıdan bakalım. Şimdi vatandaşımız da devletin arasında bir soğukluğa da sebep oluyor bu. Yani vatandaşın zaten geçim problemi var. Bu işi uygulayıcısı durumunda olan arkadaşlarımız, memur arkadaşlarımız biraz daha müsamahakar olabilirler. Adeta böyle belli noktalara efendim taciz eder gibi ceza yağdırmanın bir anlamı yok diye düşünüyorum. Gerçekten sokağa inin, gerçekten vatandaşımız bu konuda muzdarip durumda yani. Bu işe bir çözüm sunulacaksa bunun çözümü ceza keserek değil, bunun çözümü trafiği rahatlatıcı önlemler alarak bulunmalı diye düşünüyorum. Yoksa vatandaşımızla devletimiz arasında bir soğuk rüzgarlar estiriyoruz. Bunu doğru bulmadığımızı ifade etmek istiyorum ben.